Merhaba arkadaşlar, kanalıma öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bir kutu açılımı videosu. A yüz bir'den aldığım Piranha marka araç içi kamera arkadaşlar. Çift kamera. Ee, üç buçuk inç ekranı var. Ee, kutuyu açmadan önce şöyle kutusu bu şekilde arkadaşlar. Önde bir görsel resim koymuşlar. Alt kısmında da özelliklerini göstermişler. Şimdi kutusunu açıp inceleyelim. Neler çıkacak? Ben de sabırsızlıkla ürünü açıyorum. Tabii açabilirsek. Abi gelmiyor ki, ne yapayım? Güler misin, ağlar mısın? Koruyucu bir karton çıkıyor arkadaşlar. Ürünümüz gördüğünüz gibi Piranha on üç yirmi beş kodlu. Made in P R C, Çin'de üretilmiş. Kameramızı şöyle bir kenara koyalım arkadaşlar. İçinden diğer çıkan aparatlara bakalım. <clears throat> Araç çakmaklık kısmından voltajını alıyor arkadaşlar. on iki volt bağlantı aparatı. Bu kısmı aracın çakmaklık kısmına bağlıyorsunuz, yerleştiriyorsunuz. Kablosunu da arkadaşlar şurada şu kısma yerleştiriyorsunuz, takıyorsunuz. Gayet kolay, basit. Böyle içeri doğru itmeniz yeterli. Sıkı, kaliteli bir girişi var. Diğer ikinci bir parçası şöyle koyalım kenara. Bu kitapçığı. Kitapçığında nasıl bağlandığı, bütün diller var. İngilizce. Şu anda İngilizce kısmı. Bakalım Türkçe var mıymış? Türkçe kısmı da evet mevcut. Butonun özelliklerini belirtmiş. İşlevsel özelliklerinden bahsetmiş. İşte nasıl ayarlayacağınızdan bahsetmiş.
Bu kısmı saklıyoruz arkadaşlar. Ve kutumuzu şöyle kenara koyalım. İkinci bir poşetimiz çıktı. Bunun da içini açıp neler olduğunu görelim. Birkaç parça çıktı arkadaşlar bunun içinde. Bu gece ee, görüşü sanırım yok. Evet, üzerinde led yok. Arka plaka üzerine monte edilen arka kamera arkadaşlar. Kablosunun mesafesi bakalım kutusunda belirtmişler mi? Kablo mesafesi arkadaşlar yazmıyor. Kitapçığında yazıyor mu bilmiyorum ama tahminen beş metre olduğunu düşünüyorum. Çünkü daha önce benim araç içi kameram vardı. Ee, arızalandı ekran kısmı. Mecbur bunu almak istedim. Bir de bunu deneyeceğiz. Görüntüsü falan nasıl, kayıt süresi falan. Benim bir önceki kullandığım e, kamerada arkadaşlar dört tane de led ışık vardı. Geri vitese taktığımız zaman aracımızı otomatikman üzerindeki ledler yanıyordu ve arka kısım aydınlanıyordu. Yani gece görüntüsü de normal gündüz gibi bir görüntü veriyordu. Bakalım bu nasıl verecek, çok merak ediyorum açıkçası. Bunun montajını da uygulamasını da sizlere göstermeyi düşünüyorum. Bu kısmı da arkadaşlar, bu da e, kameramızın vidalarken altına koyacağımız lastik sünger. İki tane de civatası mevcuttur. Bu şekilde. Bu iki gördüğünüz lastik arkadaşlar gayet güzel, yani kopmayacak bir şekilde. Bunu montajı aracımıza arkadaşlar şu şekilde mevcut dikiz aynasına getiriyorsunuz. Bu şekilde yerleştiriyorsunuz. Şu kısım, gördüğünüz şu kısımlar arkadaşlar şu şekilde geçirip, çok basit bunun montajı. Şu şekilde göstereceğim örnek olarak. Elim farz edelim dikiz aynası arkadaşlar. Bu şekilde üzerinden mevcut dikiz aynanıza bu şekilde montajını gerçekleştireceksiniz. Şimdi şu lastiğimizi de şuraya takalım. Üzerinde kalsın.
Şu şekilde. Ön kamerası arkadaşlar. Şu gördüğünüz kısım oynuyor. Hareketli bir yap-, başlık yapılmış. Bunu monte ettiğiniz zaman kendiniz o anki görüntüsüne göre ayarlayacaksınız. Hareket etme açısı da vardır. Şu jelatinini çıkarmak istiyorum. Evet. Gördüğünüz gibi gayet şık bir görüntüsü var. Arkadaşlar geri görüş kam-, ekran şurada çıkacak. Dikkatlice bakarsanız arkadaşlar o kısım kare üç buçuk inçlik kısım belli oluyor açık renkte. Burası biraz daha koyu renk. Gayet görüş, arkayı da görebiliyorsun. Biraz şu kısım arkadaşlar koyu yapılmış. Yani biraz açık olabilirdi ama çok da engelleyici bir durum değil. Görüntü kalitesini de arkadaşlar monte ettikten sonra sizlerle paylaşacağım. Bakacağız. bin seksen p görüntü kalitesi var. Ee, mikrofon arkadaşlar. Sesi buradan algılıyor. Görüntüyü, ses, hoparlörler. Açma kapama tuşu arkadaşlar. Buraya taktığımız zaman voltajımızı iki üç saniye basılı tuttuğumuz zaman ekran açılıyor. Daha sonra buradan gerekli ayarları yapıyorsunuz. İşte ilk açılırken ürünün işte saat ayarları, e, kamera, e, video kayıt anında tarih ve saat belirlensin mi, gösterilsin mi? Bunların ayarlarını yapıyorsunuz. Sonra OK'ye basarak OK'liyorsunuz. Kaydetmiş oluyorsunuz. Dikiz aynası arkadaşlar büyük. Normal bir aracın, e, dikiz aynasından büyük. Yani büyük olması da arkadaşlar sebebi de ekrana şu üç buçuk inçlik mesafenin olduğu için, kamera görüntüsü çünkü burada olacağı için normal bu kısımda normal bir ayna ebatında oluyor zaten bu kısmı çıkarırsak. Ürün güzel. Plastik kısmı kaliteli. Arkadaşlar A yüz bir'den aldım. yüz elli T L bunun fiyatı. Ee, normal internette en ucuzu yüz seksen T L. Mesela bu gitti gidiyor hepsi burada nokta com, e, n on bir nokta com gibi sitelerden bu ürünü bulabilirsiniz. Piranha on üç yirmi beş yazdığınız zaman arkadaşlar ürünün aynısı çıkıyor. Ürünün aynısı internette En ucuz arkadaşlar yüz seksen T L ile iki yüz yirmi beş T L arası ürün satışı var. Biz bunu A yüz bir'den bugün aldık. yüz elli T L'ye. Yarın da bir aksilik olmazsa montajını yapıp sizlerle paylaşmayı düşünüyorum. Şu kısmı arkadaşlar nasıl bağlanacağınızdan da size göstereyim. Uygulama olarak zaten anlatacağım. Ee, enerji girişini şu kısma bağlıyoruz demiştik. Bakalım arkadaşlar. Hemen yanındaki kısmı arkadaşlar arka kamera kablosunu takıyorsunuz. Bu kısma da hafıza kartını yerleştiriyorsunuz. Ee, hafıza işte otuz iki gigabayt hafıza kartını destekliyor. otuz iki gigabaytlık bir hafıza kartını bu kısma bağladığınız zaman görüntü kalitesinde, e, bilgisayardan daha iyi belli olur. Normal ekrandan, e, kaydettiği bir görüntüyü çok rahat bir şekilde tabii ki izleyebiliyorsunuz. Bilgisayarda ama daha net ve güzel olduğunu anlayabilirsiniz. Umarım arkadaşlar bu kutu açılımı videosu oldu. Size bunu anlatabileceğim kısımlar bu kadar. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videomu beğendiyseniz de beğeni tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.